Ayı ile Kamp Keyfi kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere kocaman büyük bir aile çadırı tanıtacağız. Yaklaşık 10 kilo bir çadır. Decathlon'un sattığı Arpenaz 4.1 arkadaşlar. Evet, çadırımızı açalım arkadaşlar. Daha önce aslında biz bu çadırı kurduk, itiraf edeyim. O yüzden içi biraz dağınık olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Şöyle açalım. Evet, klasik bir iç tente, bir dış tente ve dış tentenin oldukça büyük olan bagaj kısmı için bir yer tentesi çıkıyor. Aynı zamanda arkadaşlar ben gördüğümde inanamadım. Şöyle bir saniye. Sanırım yedek ipler ve polleri de var yanında. Hatta kancaları da çıkıyor içinden. Kazıkları var. Bayağı fazla kazık koymuşlar içine. Hemen bakalım. 2, 4, 6, 7, 9, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18 tane kazık çıkıyor arkadaşlar içinden. Ve bu çadırı tutması için de gayet kalın olmasını gerektiğini düşündüğüm polleri var. Poller gerçekten kalın ki zaten böyle bir çadırda başka pollerle kuramazsınız arkadaşlar.
Ve polleri de burada. Şimdi arkadaşlar, klasik çadır kurma işlemini bu çadırda, bu tarz çadırlarda tamamen unutuyorsunuz. Çünkü bu çadırda ilk önce dış tente kuruluyor. İç tentede, yani kalacağınız alanda dış tenteye tutturularak kuruluyor. Aslında çok zor değil. Şimdi kurulumda da göreceksiniz. O yüzden şimdi kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi önce dış tenteden başlıyoruz çadırımızı kurmaya. Kurulumu şöyle söyleyeyim. Yani ustalaşmadan ilk seferde tek kişi kuramayabilirsiniz. Ama eliniz alıştıkça tek seferde de kurulabilen bir çadır aslında. Büyüklüğüne bakarsanız. Şimdi deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Eğer kuramayacak gibi olursam arkadaşım bana yardımcı olacak. Evet, polleri rahat sokabilmek için önce iç tenteyi komple açmanız gerekiyor. Şimdi polleri takacağız. Evet, polleri de kırmızı işaretli polü kırmızı işaretli oluktan geçireceğiz. Diğerleri de siyah işaretli. Onları da siyah işaretli olan oluklardan geçireceğiz.
Evet, şimdi pollerimizi taktık. Şimdi çadırı kaldırma işlemine geçiyoruz. Onun için arkadaşım bana yardımcı olacak. Enis bana bir yardım eder misin abi?
Tabii. Yalnız benim de acemi olduğumu biliyorsun.
Tamam, ben göstereceğim. Abi sen sadece poli tutsan yeter. Ben burayı tutturup poli tutsan yeter.
Tamam, tutuyorum.
Şu şekilde büküyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz çengeli polün içine geçiriyorsunuz. Şimdi buraya geçirdik.
Ha bu çıkmıyor değil mi şimdi burada taktığın zaman?
Yok yok, çıkmaz.
Tamam. Geleyim o tarafa.
Gel abi. Şimdi polleri taktıktan sonra arkadaşlar çadırın ilk önce arka kısmını sabitleyeceğiz. Son olarak çadırımızın kapısının gerginliğini sağlamak için kazıkları takıyoruz.
Büyük bir çadır için bence kurulum gayet kolay gözüküyor.
Aynen. Önemli olan toplaması değil mi?
Önemli olan toplaması. Yarın da bizim deneyimleyeceğimiz çadırda bunu göreceğiz galiba.
Sizin kalacağınız çadırın toplanması daha zor, bak bunu baştan söyleyeyim.
İşte yarın zaten o çadırı bir kurup tekrar toplayacağız.
Aynen.
O zaman onu göreceğiz.
Evet ya, yarın aslında bir challenge daha bizi bekliyor arkadaşlar. <laughs> Evet.
Şimdi Haktan bir sana şey sormak istiyorum.
Tabii.
Rüzgar için bu çadırın ekstra yan gergileri de var mı?
Var abi. Şöyle kamera bir bize doğru gelebilirse yan gergilerini de gösterelim.
Çünkü bayağı büyük bir çadır.
Evet.
Yani rüzgarda
Aynen. Şimdi mesela güneşli bir ortamda değiliz. Bayağı böyle bir rüzgarlı bir ortamdayız. Şunları da takalım.
Gördüğünüz gibi yanda da ipleri var arkadaşlar. Burada da var. En arka tarafında da var. Bunlarla çadırı iyice güçlendirebilirsiniz. Ama şimdi bizim bulunduğumuz yerde herhangi bir fırtına çıkma olasılığı olmadığı için hava da gayet güzel. O yüzden ben şu an o ipleri bağlamayacağım. Ama dediğim gibi çok rüzgarlı, fırtınalı bir yerdeyseniz bu ipleri kullanarak çadırınızı iyice sabitleştirebilirsiniz. Şimdi benim gördüğüm bir eksi taraf var. Poller gerçekten çadırı taşıyabilecek kadar kalın ama dayanıklılık olarak biraz zayıf diyebilirim. Yani çok uzun ömürlü değil bu poller. Malzeme kalitesi biraz düşük. Onu baştan söyleyeyim. Yani çadırı aldığınızda pollerinizi kırma olasılığınız, hatta çadırı kurarken bile kırma olasılığınız var. Bu yüzden belki daha sonradan modifiye edilebilir ama çok dayanıklı poller değil. Onu söyleyeyim.
Şimdi Haktan ben de sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii abi.
Ben de bu kamp videolarını genellikle izliyorum.
Aha.
Ve bugün de bizim ilk kampımız. Aile kamp keyfi sağ olsun. Bugün peş peşe iki çift olarak geldik buraya. Teşekkürler, çok güzel bir yere getirdiler bizi. Şimdi izlediğim videolarda genellikle pollerden değil ama bu kilit yerlerinden bunların kırılmasından problem yaşıyorlarmış.
Hı. Evet.
Yani onun da hani bir bilgin var mı yani hani şimdi pollerden ziyade daha çok onlar bozuyor diye genelde kampçılar şikayet ediyor.
Tabii. Evet. Ya şöyle.
Bu markanın herhalde şey daha mı sağlam?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim sana. O aslında markadan markaya çok değişiyor.
Hı hı.
Mesela benim denk geldiğim Decathlon'un çadırlarında evet.
Evet, ikimiz de aynı markadan gidip aldık zaten.
Evet. Pol olayı yani çok çadırdan inanılmaz sağlam kazıklar çıkıyor. Orijinal kazıklar çok sağlam. Az önce hani kendin duydun, hani taş seslerini duydum iterken falan diye.
Hı hı. Aha. Evet, yok şu kilit mekanizması.
Heh. Ama pol olayı gerçekten Decathlon'un çadırlarında biraz zayıf.
Ha, yani mesela o kilit yerlerini kırmasa bile pollerini kırabiliyor.
Aynen. Kırmasa bile polden kırabilirsiniz.
Hı.
Yani kalınlığına bakmayın. Gerçekten zayıf. Yani mesela benim Husky çadırımda şu polü şu şekilde oynatamazsınız arkadaşlar. Mümkün değil. Onu baştan söyleyeyim. Yani kırılma olayı da genelde abi dediğin gibi şu kısımlardan olur. Zaten şuradan kırıldı mı yapabileceğin hiçbir şey yok.
Kesinlikle evet.
Tamir edemezsin.
Kesinlikle.
Ama genelde iyi marka çadırlarda atıyorum Ferrin olsun, Husky olsun, Evolite olsun. Bunların bir yedeği çadırın içinden çıkar abi.
Ama bunda da çıktı. Onu da belirt.
Bunda da çıktı ama mesela sizin çadırda yok.
Hı. Bizimki çünkü zaten yani tekerlek gibi bir şeydi.
Aynen. Aynen öyle.
Katlı haldeyken.
Yani Fresh and Black'lerden de çıkmıyor. O güneş geçirmeyen Fresh and Black'lerden de herhangi bir tamir seti çıkmıyor ama bu çadırdan çıktı. Güzel bir özellik.
Ama çadırımız metrekare olarak <laughs>
Ya bu bildiğin abi şey ya.
ev gibi şu anda.
Hani otağı.
<laughs> Evet.
Otağı diyoruz biz bunlara.
Zaten bir detay görüntü Gidebilirsek ineklere doğru.
Tabii tabii alırız. Alırız aynen.
<laughs> Şu an zaten otel gibi bir yerdeyiz.
Bildiğin o tarz gibi bir çadır yani. Hani ama şöyle bir şey var. Ben hani yıllarca hep küçük çadırlarda kamp yaptım.
Tek başınayken evet.
Tek başımayken ama mesela aile olarak da o çadırlarda çok gittik, kamp yaptık. Ama şu çadırdaki gerçekten hani özgürlük, o ferahlık hissi gerçekten güzel.
Ferahlık hissi. O zaman zaten şimdi ilerleyen zamanlarda içini kurduktan sonra da bir detay alacaksın.
Tabii içinde çekeceğiz zaten birazdan. Hani biz de hep köpeklerimizle geliyoruz sizin gibi. Hani içeride yatarken içeride köpek mi varmış, at mı geziyormuş? Yani gerçekten umurumuzda olmuyor arkadaşlar. <laughs> Tam tam bir aile çadırı diyebilirim.
Ve fiyat olarak da
Fiyat ve performans olarak mükemmel arkadaşlar, söyleyeyim. Yani şu kumaş kalitesi benim daha önce test ettiğim çadırlardan, Decathlon'un çadırlarından çok daha iyi. Bu çadırda şu an gözüme çarpan tek eksi taraf benim sadece polleri. Yani daha sağlam poller yapılabilirdi, koyulabilirdi. Evet, çadırımızın dış tente kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iç tentesini kuracağız. Önce kapısını açalım bakalım. Evet, kamera bir gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim boyum 1.80 civarında ve gayet benim boyumdan daha yüksek. Gayet rahat bir çadır. İç genişliği bu arada yazdığına göre tam ölçme imkanımız olmadı tabii. İç genişliği 5 metrekare diyor arkadaşlar. Bayağı büyük bir çadır. Şimdi iç tentesini, yani yatak odasını kuracağız. Şu şekilde kancaları var arkadaşlar. Bunu dış tentedeki yuvarlak halkalara sokuyorsunuz. Şöyle. Aynı şekilde burada da var.
Burada da kapı tarafındaki kısmın en uçtaki kısmı buradaki halkaya, demir halkaya sokuyorsunuz arkadaşlar. Kazığı soktuğunuz halkaya yani. İki tarafı da. Buralarda diğer taraftaki gibi aynı şekilde buralara geçirip çadırın iç tentesini de böylece kurmuş oluyorsunuz. Evet, iç tente kurulumu da bu şekilde arkadaşlar. Bakıyorum yine tamamen bir Decathlon klasiği. Normalde daha önceki videolardan da bahsettiğim gibi arkadaşlar, iç tentenin kapı kısmı iki katman olur. Ama bu gördüğünüz koskoca çadırda bile bunu tek katman yapmışlar. Üstü sineklik, altı bez şeklinde. Yani iki tane kapısı yok, tek kapısı var. O da bu şekilde açılıyor. Ve gördüğünüz gibi toplayıp bu şekilde sıkıştırabiliyorsunuz. İç kısım da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlarda iki tane cebi var. Işığınızı açmanız için bir tane çengeli var. Bir çengel de dış tarafta var. Şurada. Bir çengel de burada var. <clears throat> Yani fiyat performans olarak bence güzel bir çadır. Aynı zamanda malzeme kalitesi de fena değil. Ailenizle birlikte kamp yapmayı seviyorsanız ve kalabalık bir aileyseniz, 4 veya 5 kişilik bir aileyseniz hiç tereddütsüz bence bu çadırdan alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet iş görür. Şimdi bir de bu ön tarafın alt tentesi var arkadaşlar. Şimdi bir de onu kuralım. Alt tente de bu şekilde arkadaşlar. Kırmızı uçlar kırmızı halkalara geçecek. Sonra da burada cırt cırtları var. Cırt cırtları da yapıştırıyoruz.
Yine siyahlar da siyah halkalara geçecek. Evet, alt tentesi de bu şekilde kuruluyor. Bence gayet güzel kullanışlı bir çadır arkadaşlar. Kalabalık bir aileyseniz, 4+1 kişilik bir aileyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, tek başına kurması biraz zor ama zaman geçtikçe el alışıyor. Yani bir iki sefer kurduktan sonra eliniz alışacaktır, daha rahat kuracaksınızdır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz olursa da yorumlar kısmından yapabilirsiniz. İyi kamplar.